Merhaba arkadaşlar, yeni bir atama videosuyla karşınızdayım. Hadi hiç vakit kaybetmeden ilanın tüm detaylarını beraber inceleyelim. Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi sözleşmeli personel alımı yapacağını duyurdu. 2024 KPSS B grubu puan sıralaması esas alınarak alım yapılacaktır. Başvuruda bulunabilmek için en az 60 puan ve üzeri almış olmanız gerekmektedir. Yaş şartı bulunmaktadır arkadaşlar. Yani 1 Ocak 1995 ve sonrası doğumlu olanlar başvurabilmektedir. Sadece orta öğretim düzeyinden alım yapılacaktır. Başvurular E-Devlet platformu, Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım sayfası üzerinden gerçekleştirilecektir. Başvurular 24 Ocak 2025 ile 7 Şubat 2025 tarihleri arasında yapılacaktır. Şahsen başvuru alınmayacaktır. Posta yolu veya diğer yollarla yapılan müracaatlar da kabul edilmeyecektir. Alım yapılacak branşlara sırasıyla değinmek gerekirse destek personeli, koruma ve güvenlik görevlisi alımı yapılacaktır değerli dostlarım. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve bu tarz atama haberlerinden haberdar olmak için bildirimleri aktif etmeyi unutmayın lütfen. Resmi ilanın linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Dileyen herkes detaylı bir şekilde oradan inceleyebilir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.